Hiçbir ilimde ve ilmi bir ve ilmi meselede bir söz veya bir hadis ile hükmedilmez. Meseleleri etraf efradını cami, ağyarını mani bir nazarla, yani gerekli olan her şeyi toplayarak, gereksiz olan hiçbir şeyi de dahil etmeyerek bakılır. Müdahale etmemek, çocuğun meşru dairedeki tercihlerine, tabiatından, kabiliyetinden kaynaklanan ilgi, alaka ve zevklerine müdahale etmemektir. Yoksa yanlışına, doğrusuna, vebaline, sevabına karışmamak değildir ki bu mantıkla haşa peygamberlik müessesesi bile abes olur. Karışmamak, yap dememek, yapmamakla peygamberlik müessesesi abes olur. Ayet haşa abes olur. Allah'ın emirleri abes, abes olur. Kur'an'ın birçok ayetinde insanlara müdahale edildiğini gördüğümüz gibi Efendimizin bütün hayatı da insanlara müdahaleyle doğruyu öğretmek, yanlıştan men etmekle geçmiştir. Tirmizi'ye Tuhfetül Ahvezi adıyla, Tuhfetül Ahvezi adıyla on ciltlik bir şerh yazan Abdurrahim el-Mübarekfuri burada anlatılan müdahale etmemenin dünyevi basit işlerle ilgili olduğunu söyler. Dini emirlerle alakası yoktur. Çocuğunu baklava mı yersin? Tatlıcıya gittiniz. Baklava mı yersiniz? Kadayıf mı yersin? Çocuk dilediğini seçebilir. Peki orada eroin satıyorlarsa içe, alabilir mi? Oğlum istersen eroin al. Bu mudur yani? Veya oradan bir kadeh viski alayım. Baba karışmayacaktım. Efendimiz karışmamış. Bu mudur yani? Harama bakma dememiş mi ya Efendimiz? Yalan söyleme dememiş mi? Riya yapma dememiş mi? Namazını kıl dememiş mi? Lütfen eğer çocuk yetiştirme, irşat ve tebliğ, hizmetle ilgili bir hizmet öğrenmek istiyorsanız İbrahim Canan Hoca'nın Efendimizin Tebliğ Metodu diye bir kitabı var. Buyurun ona bakın. Sağlam olur, sahih olur. Bin kapıya gitmemiş olur insanlar. Efendimizin Çocuk Terbiyesi kitabına baksınlar. altı yüz sayfa. Ben o kitapları bu kitabı hazırlarken Risale-i Nur'a göre Çocuk Terbiyesi gerçekten çok kuvvetli buldum. Yani karışmamak meşru ve mübah işlerle ilgilidir. Meşru ve mübah. Çocuk helal olan iki meslekten, iki yemekten, iki kıyafetten, helal iki kıyafet. Çocuk helal bol iki tane kıyafet arzu etmiş. Gittiniz, oğlum bu insani bir kıyafet, İslami bir kıyafet. Kızım bu İslami bir kıyafet. Elbette onlardan dilediğini seçersin. Karışamazsınız. Böyle bir durumda karışmak Allah'ın çocuğa verdiği kabiliyetleri köreltmek, fıtratını bozmaktır. Yoksa uçuruma doğru gitmesine karışmamak değildir.